Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videomuzdayız. Bugün Adana'da yağmur yağıyor ama biz bu yağmurda yemelerden vazgeçmiyoruz. İlk olarak Adana'da Tostçu Mahmut'ta başlıyoruz güne. Haydi bakalım gidelim. Mahmut Ustam şu anda başlıyor ütü tost yapmaya. Kolay gelsin. Gerek yok. Bir daha iyi yani. Onlar böyle daha iyi.
İşi kapısını daha güzel olur. Haydi Pamukören'e selamlar, sağ olun. Adana
Şimdi Mahmut Ustam'ın yanına geldik.
Evet.
Burada yumurtaları da kırıyoruz.
Antep'te kardeşler. Nasıl?
Evet Şükrü abi, bugün neredeyiz?
Abi bugün neredeyiz? Tostçu Mahmut'tayız, Adana'dayız abi. Ne diyoruz abicim? Et şükret diyor baba. Adana'ya da bekliyoruz. Her zaman.
Şükrü Usta hoş geldin.
Meşhur tostlar. Eyvallah baba, sağ olasın.
Neyse, T V'ye selamlar, sağ olun.
Ustam şu an neye geçtik? Karışıma. Şu anda karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet, Antep'ten Hurma kardeşler bugün çekim yapıyorlar.
Yaklaşık üç dakika karıştıracağız.
Antepliyiyor.
Tamam.
Bak. Adana tostumuz bütünleme yöntemiyle yapılır. Yer adıyla bu tosttur.
O da var.
Birliğimiz yok, Kayseri'de olacak inşallah. Türkiye'nin bütün güzel şehirlerinde bayilerimiz.
Şimdi domatesleri serpeleştiriyor arkadaşlar.
Bir yarım tane klasik verin bana, tamam, şeye göndereceğiz katmerci dayı. Evet. Yasak yok, bugün yerde olacağız.
Mehmet abi yoğun olduğunda nasıl yetiştiriyorsunuz?
Yoğun olduğunda üç ustamız var.
E burada ama tek bir kalemde geçiyor.
Şurada da ekstra çeşitlerimiz var. Orada çıkıyor.
Evet.
Yanında iki ocak daha var. Yani toplamda üç ocağımız var burada.
Tostçu Mahmut'ta e, franchising nasıl oluyor abi bunu sistemi?
Tostçu Mahmut'ta franchising için Instagram ana sayfamıza girecekler.
On numara abi.
Instagram ana sayfamıza franchising linki var.
Evet.
WhatsApp linki. Oradan bilgi veriyoruz.
Teşekkürler abi. Evet, ustam yapmaya devam ediyor. Bu yaptığı klasik oluyor.
Efendim abi. Ha. Ana Yakup bir ayran getir Yakup. Adana tostumuz.
Evet, burada Gaziantep'in e, fenomen ismi Katmerci Dayı. Mustafa abi gel buraya Mustafa abi.
Arkadaşlar ne diyoruz? Barcelona ve Messi Adana'da Tostçu Mahmut.
Nasıl?
Gerçekten efsane arkadaşlar. Herkes Tostçu Mahmut'a bekliyoruz.
Maraş'a da geleceğiz inşallah. Gaziantep'e.
Ben YouTube'a atıyorum.
Acı atıyorum abi.
At abi.
Abi acı atıyorum.
At.
Size de acı Acı atıyorum abla.
At abi at. Hop hop hop.
Hediyeler için teşekkürler. Adıyaman'ı açacağız, merkeze açacağız. Aynen. Adıyaman merkeze çarşıda olacak.
Geldik en güzel aşamaya, tadım aşamasına. Tostumuz geldi. Klasik tost yiyorum. Ve yanında portakal suyum var.
Portakal ayran geldi geldi. Bir tane ayran verdiler abi. Ayran.
Ama çok güzel. Arkadaşlar gerçekten Tostçu Mahmut denildiği kadar var. Çok beğendim. Herkese YouTube kanalımıza abone olmasını istiyorum.